Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu sürücülerin ve yolcuların koruyucu tertibat takmaları. Sürücülerin ve yolcuların koruyucu tertibat kullanmaları. Hangi araçlarda emniyet kemeri bulunmaz? Motosiklet, motorlu bisiklet, şarjlı bisiklet, traktör ve iş makinelerinde emniyet kemeri bulunmaz. Bunun dışındaki diğer bütün motorlu araçlarda otomobil, yolcu taşıyan arazi taşıtı, minibüs, kamyonet, kamyon, otobüs ve çekicilerde emniyet kemeri bulundurulması ve kullanılması zorunludur. Kask nedir? Kaskın açılımı kaza anında seni korur. Araç sürücüsünün yanındaki ön koltukta 10 yaşından küçük çocukların taşınması yasaktır. Çocuk bağlama sistemi, yani isofix dediğimiz çocuk bağlama koltuğu diğer ismi de olmayan araçlarda 3 yaşın altındaki çocuklar taşınamazlar. Bu çocukların taksilerde seyahati sırasında çocuk bağlama sistemi kullanmaları zorunludur. Kimin? 3 yaşından altındaki çocukların. Hava yastığı olan araçlarda ise isofix dediğimiz çocuk bağlama sistemi veya çocuk koltuğu ise ters olarak bağlaması gerekiyor. Niçin? Herhangi bir çarpma, darbe esnasında hava yastığı yani airbagler patladığı zaman çocuğun boğulmasını önlemek için. Çocuğun boyu 135 santimden uzunsa altına minder koymak şartı ile arka koltuklarda emniyet kemeri takılarak taşınabilirler. 3 yaşından büyük çocuklar ama. Trafikte temel değerler. Yine trafik adabı dersinden gelmiş konumuz yardımlaşma konusu. Aracı bozulduğu için yolda kalan ve yardım talebinde bulunan bir sürücüye yardım etmek o sürücüyü bir sorundan kurtarır. Hem de aracın bir an önce durduğu yerden trafiğe katılmasını sağlayarak trafiğin aksamasını önleyecektir. Şimdi ben şunu size söyleyeyim. Ben normalde bütün derslerimde bunu anlatıyorum. Şehirler arası yollarda bazen bazı dolandırıcılar bu işi kötü kullanabiliyorlar. Lütfen bunlara dikkat edin. Yardımlaşayım derken, yardımlaşma yapayım derken kendi can ve mal güveninizi de tehlikeye atmayın derim.
Şimdi sınav soruları gelmiş. Araç kullanmaya hazırlık dersimizden tamamından. Geceleri karayolunda seyrederken resimde görüldüğü gibi karşı yönden gelen araç sürücülerinin ve karayolunu kullanan diğer kişilerin gözlerini kamaştırmamak için uzağı gösteren ışıkların yerine hangisi yakılmalıdır? Evet, cevabımız yakını gösteren ışıklar diyoruz. Denizli'nin D'si. Aşağıdakilerden hangisi aracın sağa veya sola dönüşünde etraftaki diğer araçları ikaz etmek amacıyla kullanılır? Sinyal lambaları diyoruz. Bursa'nın B'si doğru cevabımız. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşırken gelişinizi nasıl haber verirsiniz? Birkaç defa selektör yaparak gelişimizi haber veriyoruz. Geceleri ışıkların kullanılması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A, B ve C şıkları yasak olan hareketlerde. D şıkkı ise Denizli'nin D'si aydınlatılmamış tünellerde uzağı gösteren ışıkları yakmak doğrudur. Aracın farları, motor yağ seviyesi, cam silecek lastikleri. Aracı kullanmaya başlamadan önce yukarıda verilenlerden hangilerinin durumu iyi olmalıdır? Evet, üçü de kontrollerde bakılması gerekiyor idi. Denizli'nin D'si doğru cevap diyoruz. Motor ve araç kontrolünün yapılması, koltuk ve aynaların ayarlanması, emniyet kemerinin ayarlanması. Verilenlerden hangileri aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardandır? Üçü de doğru cevap. Denizli'nin D'si. Aşağıdakilerden hangisi bir kaza anında sürücü ve yolcuları araçta tutacak, vücudun ileri, sağa, sola veya yukarı vurmasını önleyecek teçhizattır? Emniyet kemeri dediğinizi duydum. Doğru cevap Bursa'nın B'si. Aşağıdakilerden hangisinde araç sürücüsünün emniyet kemeri kullanması zorunludur?
Evet, hususi otomobil diyoruz. Bursa'nın B'si. Diğerlerinin zaten bulunması zorunlu değil. Araçlarda bir kaza ya da çarpışma anında otomatik olarak açılıp şişerek sürücü ve yolcuların yaralanmalarını en aza indirmek için kullanılan sistem hangisidir? Hava yastığı, diğer ismi neydi? Airbag. Doğru cevabımız. Evet, polen filtresi neydi? Aracımızda bulunan klimadaki filtredir. A şıkkı doğru cevap olmuş oluyor. Evet.